Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuz ödevim olan Oracle efendim, VirtualBox ile işletim sistemlerini kurmayı öğreteceğim. Bugün Windows 8'i kuracağız. Sıra sıra kurmuştuk. Windows 7'yi kurduk ve bugün Windows 8'i kuracağız. Yeni diyorum. Win 8 yazarsam zaten direktmen Windows 8'e geçiyor. İleri diyorum. Windows 8'e 2 GB vermemiz mecbur. Neden dersiniz? Windows 8'i rahat bir şekilde kaldırabilsin. VHD sanal sabit diski oluşturuyorum. Tekrardan değişken olarak ayrılan diyor. İleri 25 GB yeter bu işe. Evet, yeni pardon başlata tıklıyorum ve başlıyor. Bekliyoruz şu an. Büyük ihtimal Windows 8 ile kuracağız. Windows 7'yi kurduk. Başarılı bir şekilde oldu. Tam 1 saat 3 dakika falan kurduk. Gördüğünüz üzere burada Windows 8.1, tabii ben Windows 8 yazdım. Windows 8.1 kuracağız. Windows 7'yi kurduk ve en sondaki sırada Windows 10 kurulumu kalmış olacak. Windows 8'i Allah kısmet ederse kuruyoruz ve başlıyoruz. İnşallah bu video sorunsuz olur. Yine 10 numara bir video çekeceğimi tahmin ediyorum. Evet, yine buradan saati ve tarihi vesaireye Türkiye'ye alıyorum. Yine İngilizce dilini kuracağız. Neden dersiniz, indirdiğimiz ISO dosyaları, format dosyaları yabancı bir siteden indirdim. Onun için de Türkçe dil paketini ayrıyetten yükleyebilirim ama uğraşmıyorum. Şu an yükleme başlıyor diyor. Ben şunu yine üstüne alayım. Dediğim gibi yabancı bir siteden aldığım için yabancı şeyleri kullanıyoruz. Dili kullanıyoruz. Yabancı dil yine aynı şekilde Custom, Install Windows Only, Advanced gelişmişi kullanıyoruz. New diyoruz ve pardon, Next diyoruz ve kuruyoruz. New dediğime bakmayın, o yanlış oldu. Şu an Windows dosyaları kopyalıyor. Başladı daha doğrusu %0'da. Buradan dosyaları kopyalasın ve Win dosyaları kullanıma hazır hale getirsin. Evet, şu an Windows dosyaları kullanımın işte dosyaları kullanım hale getirmesi için biraz bekleyeceğiz ve ben bu videoyu burada durdurayım. %100 olunca tekrar geri döneceğiz. Evet. Şu an Windows dosyaları kuruldu. Hayırlısıyla bekliyoruz. Windows 8'de kuruluyor. Daha doğrusu 8.1, 8 dediğime bakmayın.
Evet, 5 saniye içinde reset yiyor şu an. Şu an mükemmel bir şekilde başarılı oldu. Bekliyoruz. Hepsi. Evet. Şu an bekliyoruz. Evet. Hayırlısıyla geliyor.
Ne yazıyor altta? Sürücüler hazırlanıyor diyor. Bakıyoruz. Evet, %100 olan, evet, sürücüler %100 oldu kurulması. Evet, hazırlanıyor. Kullanıma hazırlanıyor şu an. Bekliyoruz. Merak içinde. Bekliyoruz.
Hayırlısı ile olacak yani. <laughs> Bayağı bekliyoruz. Evet. Bekliyoruz, hala bekliyoruz yani. Evet. Aşağıya gidelim. Aşağıda bir şey yok. Evet. Kendini restlemeye başladı. Evet. Oluyor. En sonunda. En sonunda oldu. Mükemmel.
Uzun bekleyişler sonrası halen daha bekliyoruz. Fark eden bir şey yok ama. Evet, şu an bilgisayarın rengini seçeceğiz ve vesaire vesaire vesaire. Ben mavi seçeyim ve bilgisayarın adını her zamanki gibi klasik normal benim kendi adım basalım. Vesaire vesaire kabul ediyor musunuz? Customize ediyor ya da gerek yok custom özelleştirmeye. Evet, internet bağlantımız kontrol ediliyor. Büyük ihtimal algılamayacaktır. <clears throat> Username'den diyor. Bir dakika. Şifre beni yok kapalı mı? Ha, açtık şimdi şifreyi. Pasaportin hiç ne bilmiyorum. Aynı şifre yapalım. Ha, bilgisayar adıyla aynı olamaz diyorsun. Yapalım. Ama bunu da kullanamıyoruz. Nokta olmayacak demek ki. Yapalım. Şunu yapalım. Evet. Oldu. Şu an bekliyoruz. Ay. Merhaba yazısını gördük. Anladım. Çok güzel. Başka bir yazı çıkacak mı? Şu üste çıkayım. Üstte de bir şey yok. Tamam. Bekliyoruz şu an.
Evet, Virtualbox'tan kaynaklanıyor büyük ihtimal. Çünkü çok yavaş. Evet, store kuruluyor mağaza. Yeni uygulamaları mağazadan edinebilirsiniz diyor. Mağaza uygulamalarda da yükleniyor diyor. Bekleyelim. Bakalım. Bildiğiniz üzere Microsoft Xbox'ı satın alarak bünyesine dahil etti. Bunun için Windows 8 sürümü ve daha ilerisinde Windows 10 vesaire gibisinden Xbox'ı dükkanına, mağazasına dahil etti. Artık Windows'ların içerisinde Xbox sistemi kullanılıyor bildiğiniz üzere. Windows 7'de yoktu. Windows 7'nin ömrü bittiği için artık onunla destek verilmiyor. Desteği bitti. <clears throat> Başka bir şey yapılmıyor. Yani artık ilerideki Windows'lara bakacağız. Neden dersiniz, ilerideki Windows'lar her zaman daha iyi olur. Zaten şu an Windows 10 en hızlı işletim sistemi Windows'un işletim sistemi olarak. Evet, şu an bekliyoruz. <clears throat> Bilgisayarımızı kapatmayın diyor. Zaten kapatalım. <laughs> Virtualbox olduğu için. <clears throat> Uygulamamız kullanıma hazır. <clears throat> Bekliyoruz. Şu an hazır. Bekliyoruz kısacası. Masa üstüne geçmek için sabırsızlıkla bekliyorum. <clears throat> Hala bekliyoruz. İnşallah gelecek.
<clears throat> Windows 8 daha da yorucu oldu. Kurulumu daha zor. Bekliyoruz. Acaba Windows 10'da ne bekleyecek? Karşımıza ne çıkacak? Belli değil. Videoyu arkadaşlar ben durdurayım. Şu ekran gidince hemen ben size videoyu tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, Windows 8'de kurduk. Windows 8.1 hatta. Gördüğünüz üzere tertemiz bir şekilde kuruldu. Windows 8.1 Pro build kurduk hem de. Tertemiz bir şekilde kuruldu. Refreshleyelim mi şöyle? Hatta bir test edelim hatta. Text document açalım. 10 bilişim yazalım. Kanıtlanması için. 10 bilişim. Evet. Buradan da sonu koyuyoruz. Kaç bit olduğuna da bakalım. Pardon. Bunda şey yok. Şu kenardan. Evet, şuradan. Gelirse tabii. Bak, geldi. Ama biz tekrardan fazla yazdık. Şunu da silebiliriz. 10 numara oldu. Gelecek mi yoksa? Heh. Çok yavaş şu an. Anlamadığım şekilde çok yavaş. Felaket yavaş yani şu an. Evet. Hemen Properties'ten bakalım. Evet, 64 bit 2 GB ile kurulmuş bir işletim sistemi. En az 2 GB istiyor.